Evet, herkese merhabalar, M G Emlak Ailesi, hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere denize dört yüz metre mesafede görmüş olduğunuz geniş bahçeli triplex site içi ikiz villamızın tanıtımını yapacağız. Her yer yemyeşil, nar ağacımız, çeşitli görmüş olduğunuz mor çiçeklerimiz, begonvilimiz, asmamız, her şeyimiz full artı full. Evimiz kısmi yapılı, fayansları vesairesi düzgün, mutfağımız düzgün fakat evimizin iç kapıları biraz masraflı, onu başta söyleyeyim. Denize dört yüz metre mesafede güzel bir ikiz villa. Özellikle komşuluk isteyen efendim, e, yürüyerek denize gidip gelmek isteyen misafirlerimiz bu evi kaçırmayın. Pergolesi, ön veranda alanındayım ben şu an. Yaklaşık bir otuz otuz beş metrekarelik ön bahçemiz var. Evimizin ana giriş kapısı burada. Buyurun hep beraber evimizin şimdi içini göstereyim ben sizlere. Böyle dış kapısı falan yenilenmiş efendim ama benim evin iç kapıları e, gayet gerçekten bir pimapen değişikliği ve iç kapı değişikliği isteyebilir. yedi milyon T L'den M G Emlak güvencesiyle efendim evimiz sizlerle. Bulunduğum alan salon alanım şu an yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz metrekarelik salon mutfak alanım var. Mutfağımız yapılı. Bu bir avantaj. Gerçekten de güzel bir işçilik var. Şöyle ankastre, beko setine kadar. Burada da efendim mutfağımızın devamı. Şöyle göstereyim. Yine ankastre efendim setimiz. Burada dolaplarımız, ekstra küçük bir adamız. Yani gayet kullanışlı ve temiz bir mutfak efendim. Lavabosuna kadar şöyle yenilenmiş. Dediğim gibi ben olsam bu evde şunları değiştiririm. Eski tip kapılar. Açmakta da biraz zorlanıyoruz. Burada şöyle arkadan da göstereyim. Evde balkon olayı ve veranda olayı çok güzel. Mesela burası da arka balkonumuz efendim bizim. Evlerin arasındaki mesafe de uygun. Şöyle burası da arka bahçemiz mutfaktan. Burayı kapatıp e, mutfağa da katılabilir aslında. E, kiler gibi. O zaman ne olur? Burası acayip bir geniş bir salon ortamı sizlere çıkar efendim. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Denize dört yüz metre mesafe dedik. E, kullanışlı bir mutfak yenilenmesi var dedik. Bu kapılar vesaire, demir kapılarım da yeni. E, fakat dediğim gibi şu iç kapılar özellikle e, değişmesi lazım. Yani bir masraf olarak ben bunu görüyorum. Pimapenler ve e, evimizin iç kapıları dedik. Şu çelik kapımıza kadar değişmiş bir şekilde. Yine bizi yalnız bırakmayan kediciklerimiz nerede olsak bizi buluyorlar. Devam edelim. Şimdi üst kata çıkıyoruz. E, merdivenler burada. Evimizin yaşı bu arada var. Onu söyleyeyim. Yaklaşık yirmi yirmi beş yaşında bir evimiz. Biliyorsunuz bu kooperatif evleri genelde zaten bu yaşlarda oluyor. Bakımlı olanlar neyse ama bakımsız olanlar biraz daha e, Alınabilir diyemem. Çünkü gerçekten güzel bir masraf gerektiriyor. Burada bir duşakabinimiz var. Bu değişmiş mesela. Normalde standart evlerde bu yok. Lavabomuz da burada efendim. Sağ tarafta kapının arkasında kalıyor. Geniş değil ama ideal diyebilirim. Kullanışlı bir banyo diyebiliriz. Devam edelim. İlk yatak odamız. Burada yatak odalarının biçimleri çok farklı. Görmüş olduğunuz gibi hem tekli yatak hem de bu tarafta da çiftli yatak kısmımız var. Hemen hemen on dört on beş metrekarelikte bir yatak odası burada. Tabii siz dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Buraya gömme dolap yaptırabilirsiniz ya da bu şekilde bırakabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Evimizin iç kapıları gerçekten değişmeye muhtaç diyebilirim. Bir iç kapı değişikliği. Tahta eski iç kapılar var çünkü. Bunları bir de elden geçtiği zaman oturulabilir, tertemiz. E, konum avantajı çok güzel. Denize dört yüz elli metre. Yani onun haricinde de efendim evler genelde bu şekilde biliyorsunuz, kooperatif evleri. Bu da diğer yatak odam. Burası da hemen hemen on beş metrekarelik geniş güzel bir yatak odam. Görmüş olduğunuz gibi eşyası da var. Sinekliğine kadar mevcut ama dediğim gibi güzel bir değişiklik. Şöyle manzaramızda küçük bir balkon alanım var. Zeytin ve doğa manzaralı. Üstten de ucundan deniz görüyor. Denize yakın olması güzel. Onun haricinde söyleyebileceğim e, pek fazla bir şey yok. Mutfağın yapılı olması güzel. E, evin iç kapıları ve e, banyo masrafı bence yapılabilir. Ondan sonra da gayet de güzel kullanışlı bir eve dönüşebilir. Şimdi üçüncü katımıza çıkıyoruz efendim. Şöyle devam edelim. Mesela bu olay da çok güzel. Burada çamaşır makinesi ve termosifon alanımız var. Evin metrekaresinden çalmamış. Burada ayrıca de bir e, çeşmemiz de mevcut. Burası da teras katımız. Çatı katımız. Güzel bir genç odası diyebiliriz efendim. Burada bir tekli yatak. Burada da bir kanepemiz var. Burası da teras kullanım alanı. Teras kullanım alanı gayet geniş ve güzel. Onu söyleyeyim. Ve ferah, havadar. Denize yakın olmasına rağmen güzel bir esinti var. Mesela şöyle söyleyeyim, deniz yani görüyor bile diyemeyiz. E, aracımız parklarımız efendim burada. Hemen aracınızı da park edebilirsiniz. Şöyle camiye de yakın. E, komşuluk var. Site eski bir site. Herkes birbirini iyi kötü tanıyor. Bakın pergolemiz de sıfır sayılır. Tertemiz. Yepyeni pergolemiz de var. Bunlar hep masraf efendim. Eski ev deyip geçmeyin. Her sene masrafına masraf katıyor. Ama güzel bir e, yapımdan sonra, güzel bir bakımdan sonra efendim e, gerçekten bu evlerde de oturmak keyifli. Çünkü eski aile yapısını koruyan bir site efendim. Herkes birbirini tanıyor. Komşuculuk var. Canınız sıkılmaz. Canınız sıkılsa bile şöyle göstereyim. dört yüz metreden denize yürüyüp gelebilirsiniz. Ee, ulaşım avantajı güzel. Sağlık ocağı, pazara, markete yürüme mesafesinde. Benim evim de hemen üst bölgede zaten. yedi milyon T L'den pazarlık payımız mevcut. M G Emlak olarak biliyorsunuz alıcı ve satıcıyı birebir pazarlık yaptırıyoruz. Yani makul e, değerinde. Yani bunların şimdi arsası efendim, buraların arsası yanlış anlamayın, üç buçuk dört milyon T L gibi bir arsa fiyatı var. Evlen yaşı var fakat e, arsa fiyatı üzerinden ve böyle bir evin maliyeti de bugün üç buçuk dört milyon. Yani sizin anlayacağınız aslında sıfır olsa mesela ev burada sekiz dokuz milyon civarı bir paradan satılıyor. Ama e, maalesef denize yakınlık açısından e, eski evler eski de olsa arsa fiyatı ve evlerin kullanış biçimi, geniş bahçesi olması, e, denize yakın olması fiyatları bu şekilde etkiliyor diyebilirim. yedi milyondan M G Emlak güvencesiyle sizlerle efendim. Beş otuz iki sıfır elli iki doksan bir kırk beş numaralı telefonlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlere izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.